Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin illerinin ve ilçelerinin nüfusunu sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Aydın'ın ve ilçelerinin nüfusunu sizler için hazırladık. Aydın'ın nüfusu bir önceki sayımda 1.161.702 iken 4.241 kişi artarak 1.165.943 kişiye ulaşmıştır. Aydın'ın ilçelerinin nüfusu ise küçükten büyüğe doğru şu şekilde sıralanmıştır. 17. sırada Karpuzlu var. Karpuzlu'nun nüfusu 10.510. Karpuzlu'yu 11.834 nüfus ile Yenipazar takip ediyor. Yenipazar Aydın'ın 16. büyük ilçesi. Yenipazar'ın önünde Buharkent var. Buharkent'in nüfusu 13.115. Buharkent Aydın'ın 15. büyük ilçesi. Buharkent'i 17.508 nüfus ile Karacasu takip ediyor. Karacasu listenin 14. sırasında. 13. sırada Sultanhisar var. Sultanhisar'ın nüfusu 20.147. Sultanhisar'ı 22.464 nüfus ile Koçarlı takip ediyor. Koçarlı listenin 12. sırasında. Koçarlı'nın önünde Kuyucak var. 11. sıradaki Kuyucak'ın nüfusu 26.684. Kuyucak'ı 28.436 nüfus ile Köşk ilçesi takip ediyor. Köşk listenin 10. sırasında. 9. sırada Bozdoğan var. Bozdoğan'ın nüfusu 31.945. 8. sıradaki Germencik'in nüfusu ise 44.677. Germencik'i 48.209 nüfus ile Çine takip ediyor. Çine Aydın'ın 7. büyük ilçesi. Çine'nin önünde İncirliova var. 6. sıradaki İncirliova'nın nüfusu 57.483. İncirliova'yı 101.474 nüfus ile Didim takip ediyor. Didim listenin 5. sırasında. 4. sırada ise Söke var. Söke'nin nüfusu 123.850. Söke'yi 137.015 nüfus ile Kuşadası takip ediyor. Kuşadası Aydın'ın en büyük 3. ilçesi. 2. sırada Nazilli var. Nazilli'nin nüfusu 162.041. Aydın'ın en büyük ilçesi ise Efeler. 1. sırada olan Efeler'in nüfusu 308.551. Aydın'ın ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.